Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybewk ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? craftrise Bedwars oynuyoruz ve daha fazla craftrise Bedwars için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu da okullar açılıyor. Bunun hakkında olacak. O zaman hadi oyunumuza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Videonun başında da dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu okullar açılıyor. Sol altta da zaten görüyorsunuz, bir arkadaş okullar açılıyor ya ya falan diyor, seviniyor. Okulların açılmasına nasıl sevi- seviniyorsunuz? Helal olsun valla. Her neyse, dediğim gibi bugünkü videomuzun konusu okullar açılıyor ama ondan önce yan base belirleyelim. Konuyu anlatmaya zaten başlayacağım. Evet, sarıya geldik. Sarı. Tahta mı yaptın gerçekten? Dostum. Adamın marketinden taş kılıç aldım. Ha ha ha. Ama sanırım spawn olacak ve kıramayacağım ben onu, değil mi? İki dakika bir gider misin güzel kardeşim? Çok iyisin. Çok iyisin. Güzel bir şekilde eledik arkadaşımızı. Konuyu anlatmaya başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, sizin on beş tatiliniz zaten başlamıştı. Sonra altı Şubat'ta, yani iki hafta önce çok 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 büyük bir deprem meydana geldi. Vefat edenler için başımız sağ olsun. Depremzedeler için de geçmiş olsun diliyorum öncelikle. Ve tatiliniz, tatil demeyeyim hatta, mecburi olarak iki haftalık da okula gitmediniz. Yani bir aydır okula gitmiyorsunuz. En başından şunu söyleyeyim. Yeni döneminiz hayırlı olsun. Umarım başarılı ve güzel geçer diyorum. Bu arada turuncuyu kırmış bu arkadaş. Ben de pembe gidip pembeyi kıracağım.
Beyin bedava.
Da pembe yok oyunda. Mor işte. Mora gidip kıracağım. Aa, aşağı atladı. Niye aşağı atladın ki? Kıracağım ki ben seni. Kıracağım, kıracağım, kıracağım. Kıracağım. Kırdım ki. Keseceğim şimdi de seni. Bak, turuncuya bırakıyorum hatta. Aa.
Aa!
Ama dostum, ben sana o kadar bıraktım adamı. Ben kestim ama neyse. Umarım hepiniz için güzel bir dönem geçer diliyorum. Bu videoyu aslında bir yandan da şu yüzden çekmek istiyorum. Zaten dedim, ülkede çok büyük bir deprem oldu ve deprem bölgesindeki bazı öğrenci arkadaşlarımız farklı okullara nakledilmek zorunda kaldı. Eğer okulunuzda depremzede arkadaşlarımızdan bazıları gelirse, hani zaten yapmayacağınıza eminim. Yani iyi davranacağınıza eminim ama hani onları arkadaş ortamına alalım. Hani onları kendi okulunda gibi hissettirelim çok istiyorum. Çünkü hani düşünsenize depremi siz yaşadığınızı. Bir anda eviniz belki yıkılıyor. Ki yüksek ihtimalle yıkılmıştır bu depremin sonucunda. Eviniz yıkılıyor. Eviniz yıkıldıktan sonra belki aileniz vefat ediyor. Hani aileniz belki olmayacak ama okula gitmek zorundasın yani.
Ve başka bir okula gittiğinizi düşünün. Eski arkadaşlarınızı belki daha hiç göremeyeceksiniz bile. Eski arkadaşlarınız belki hayatınız boyunca bile göremeyeceksiniz. Belki eski sınıf arkadaşlarınız belki de ölmüş olacak. O kadar kötü bir durum ki o yüzden onları hani kendi okulundaymış gibi karşılamamız çok önemli. Tabii ki onlara en iyisini yapamayız. Yani eski okulun tadını yüzde yüz veremeyiz. Ama en azından hani onlara yalnız olmadıklarını gösterebiliriz. Bence bunu hepiniz yapabilirsiniz. Hani bu videoyu kaç kişi izler bilmiyorum. Ama içinizden birisi bile bir depremzede arkadaşımıza böyle kendi evindeymiş gibi hissettirse, böyle çok sanki uzun yıllardır arkadaşıymış gibi davransa ben çok mutlu olurum. O yüzden eğer okulumuza bir depremzede arkadaşımız gelirse ona lütfen iyi davranalım arkadaşlar. İyi davranacağınıza zaten dediğim gibi eminim. İyi davranmaktan ziyade onları kendi, kendi okullarında gibi hissettirelim. Kendi şehirlerinde gibi hissettirelim. Bu gerçekten çok önemli. Zaten yapacağınıza eminim ve yaparsınız da. Bu arada kırmızı bizim çaprazımızdaymış. Bugün bunlardan bahsetmek istiyordum. Umarım birkaç kişiye dokunmuştur ve hedefime ulaşırım diye umarım düşünüyorum. Şimdi oyunu kazanmaya bakalım ve ondan sonra da videoyu bitirelim yavaştan. Kırmızıyla mavi oyunun başından beri sanırım birbiriyle savaşıyor. Kırmızının pingi var. Ben biraz önce konuyu anlatırken yanlışlıkla kırmızıyı öldürdüm. Nasıl öldürdüğümü de bilmiyorum. Aa, spawn olacak. Hayır, hayır, hayır. Aslında beni gördün mü? Şş, ben yokum. Ben yokum. Öyle bir şey görmedin, duymadın, yok. Anladın? Öyle bir şey yok. Ya neyse, kırayım ben ya seni. Aa! Kıramıyordu az kalsın. Mavi nerede acaba? Hey dostum, dostum, dostum. Dostum, dostum. Öldüreceksin değil mi sen beni? Pingin de var. Hayır, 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 hayır. Kaç. Run. Run. Aa, lan. Hayır. Üstümde mi? İşte bu. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Seni dostum, çok pingin var ama kestik seni. Güzel. Acaba iki bin sekiz Mustafa nerede? Ey Mustafa, ortada kasılıyor musun sen yoksa? Kasılıyorsan ben öldüm. Görünmezliğine falan bakar her şey. Bir elmas setine bakar. Kesin kasıldı Mustafa kırmızı, o yüzden öldüremiyor bunu. Biraz şerefsizce oynamam lazım şu an bu oyunu. Mustafa neredesin Mustafa? Tüm map'i gezecek miyim ben Mustafa? Mustafa başka base'e mi gitti Mustafa? Ya Mustafa bak kesin kasıldı ya. Mustafa var ya şu an beni sektirte sektirte oynayacak. Arkada ses duydum. Aa, gördüm Mustafa'yı. Mustafa. Mustafa oradaydı, gördüm gördüm gördüm. Benim base'im burada. Adam. Aa, benim base'imden nereye gidiyor ki o? Beni niye kırmadı acaba? Beni kırar herhalde o artık. Ah be. Elmas set yapmayacağım. Adam böyle zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyordu. Bir görünmezlik falan yapmayı deneyeceğim ama bakalım. Bakalım. Ender Pearl, görünmezlik. Bir de zıplayalım. Kırarsa mırarsa kaçarız belki rahatça.
Şaka yapıyorsun. Ok ve yay mı? Ne? Ok ve yay niye yaptın ki sen? Aa, buradaymış Mustafa. Mustafa. Tamam tamam. Papa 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 Mustafa iki bin sekiz Mustafa görüşürüz. O dostum ne yapıyorsun? Güzel bir şekilde oyunumuzu kazanıyoruz. Arkadaşlar son olarak şunları demek istiyorum. Discord sunucumuza gelip videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.